İnşallah senden bize adam kalırsa oynayacağız.
Vallahi el daha, şu an ellerim çok soğuk. Daha ısınamadım. Ee, o yüzden çok adam vuracağımı şu an düşünmüyorum.
Ah ah ah. Var ya şu tüfeklerle bir oynayalım diyoruz var ya.
Ya tüfekler-
Oo. <laughs> Oğlum toplu toplu geliyorlar lan merdivenden aşağı.
ya öyle öyle vallahi çok kötü.
A B gidiyor. Adam da gidiyor. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen?
Ben A gideceğim. A, A- yerde yerde hepsi yerde hepsi yerde dikkat et, hepsi yerde hepsi yerde.
Adam adam gidiyor arkaya doğru ya. Manyak mısın nesin?
We are losing objective apples.
Ey Allah'ım ya.
Adamların, adamların hepsi yerde.
Pusmuşlar demek ha.
Yok yok abi.
Hoppa. Şu da gitti. Hoppa. O da gitti. Başka var mı? Sen de. Okey. O da gitti. Onu da öldürdüm. Başka? Ah be. Şunu bir işaretleyebilir miyiz? Aa, nasıl işlemedi o ya? Bak bak ileriden bir sürü adam geçiyor var ya böyle oluk oluk. Bir dakika. Öl.
Görüyorum onları hepsini.
Ölmek istemiyorum. Aa, niye vuramıyorum ya? Hadi oğlum.
Ya iki kişiye vuruyorum, üçüncüsüne vuruyor ya.
Güzel, şu gitti. Yok dur lan bismillah da. Aa. Daha yeni şöyle şey olduk. Revive yaptı bize adam. Bir dakika. Hadi oğlum. İyi, asisti geldi. Oynamadın değil mi hiç burada operasyon abi?
Yok yok.
Return to the com-
Adamlar var ya, adamlar nerelere pusmuş ya. Şu iki. Şurada var.
Return to the combat area.
Hadi be. Oo, güzel vurdum ha.
We have taken the sector.
Şurada bir adam var.
Objective apples.
Önümden çekil bakalım. Oo.
B'yi almamız lazım bir şekilde.
Oo. Tam kafadan. yetmiş beş. Yapma be. İyi, asisti geldi.
Geçmiş en sağa. En sağda. B'nin en sağsı tepede vuruyor bak. Yatmış yatmış yere bak. O oralara bir yerde bak.
Hoppa. Şu gitti. Şu bir. Nereye kaçıyorsun Alex? Yani. Ah be lan. Ne yapıyorsun sen aslanım? Ne yapıyorsun sen aslanım? Bu da bize sıkıyor ya.
Yani onlar, onlar şey, onlar çok onlar vur ya. Yukarıdalar hepsi.
Biliyorum, gördüm. Bir Osman Batur. Ah Osman ah. Oo, B A dolu ya. Baksana, ben keskin nişancı görüyorum. Kardeş, oradan bakmak güzel mi ya?
Lan takım ne yaptın?
Pusmuşsun oraya. Vallahi hayat sana güzel ha. Şunu bir vur bakayım. Oh. Ne güzel ya. Oh. Oh. Ne güzel ya. Pusuyorsunuz. Oo, merhabalar. Öldürün onu. İnşallah ölmüştür o attı yani. Şunu vurdum. Oh, oh. Of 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 ya. Çok güzel vurdum ha. Öyle böyle değil. Şöyle. Oo. Aa, nasıl ya? Heh ya. Oo, Osman Batur. Ah Osman ah.
Nasıl kaybettik?
Bilmiyorum ki.
Soldiers, we have one.
Dur bir dakika, ben onu alacağım.
Hani gidemiyorum bile ya. Adamlara gidemiyorum bile.
Oo. Alex gene mi sen Alex? Ulan Alex. Şu bir. Ah, vuramadım. Göremiyorum, çabuk gör. Şu bir. Hadi be oğlum. Adam yatıyor kalkıyor ya. Ya Allah'ım ya.
Teleskop, teleskop, teleskobu almış duruyor ya.
He. Güzel.
Öyle diyorum.
Oo, güzel vurdum ha. Adolf Root.
We are losing objective apples.
Mermi lazım ya, mermi. Mermi. Güzel. Çıkar o kafayı, çıkar çıkar. Alex gene mi sen? Alex yeter artık ya. Aa. He, her seferinde sen çıkıyorsun ya. Ne zaman vursam Alex.
We are losing objective apples.
Yeter artık. Oh, adam dolu. Var ya, adam kaynıyor.
Güzel. Onu da aldık. Nereden sıktı ki o ya? Aa gördüm. Gördüm. Merhaba paşam. Ah be. Alex. Ulan Alex. Bir ben vuruyorum Alex'i, sonra o beni vuruyor. Karşılıklı. Alex genem sen Alex. Ulan Alex. Ulan Alex. Dur ben onu alacağım şimdi. Oo. Alex. Ah Alex. Ah. Onu da vurduk. seksen.
Fifty or so online.
Ya adam dağın tepesine pusmuş adam.
Beni, beni o nasıl vurdu? Ama merak
Lan nasıl bir şey bunlar ya? Aa.